Cukovac yerleşiminde bulunan Lejlek Camii, Novi Pazar'ın en eski camilerinden biridir. Halk arasında Lejlek Camii olarak bilinir çünkü Müslüman geleneklerde leylek kuşu çok değerlidir. Sadece belgeler, camiyi resmi olarak Ahmet Bey veya Ahmedi Bey Silahdar Camii olarak adlandıran inşa eden Ahmet Bey Silahdar'ın adını taşır. bin dört yüz elli dokuz yılında Sultan Mehmed Fatih, Bosna seferi sırasında Novi Pazar'daki Lejlek Camii'nde namaz kıldı. Lejlek Camii daha önce birçok kez yıkılmış ve yakılmıştır. on sekizinci yüzyılın ilk yarısında ikinci kez inşa edildi. bin sekiz yüz doksan bir yılında Hacı Ali Bey'in oğlu Salih Bey Begoviç tarafından yeniden inşa edildi. Eski sundurmayı büyütüp kapatmış, avluda küçük ama yeni bir mektep inşa etmiş ve çeşmeyi yenilemiştir.